Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için HanKer çiftinin bugünkü setten olan görüntülerini takdim ediyoruz. İşte birbirinden güzel e, ödüller alan çiftimiz ödüllerle fotoğraf çektirdi ve sosyal medya hesaplarından paylaştı. Tabii ki ben de sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü biliyorum ki birçok e, seyircimiz Instagram'dan fotoğrafları izleyemiyor. Eğer siz de HanKer çifti ile ilgili yepyeni haberlerden ve fotoğraflardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.